Merhabalar, CHP Genel Başkanı Özgür Özel TMMOB'un 48. Genel Kurulu'nda konuştu. Manisa'da, Osmaniye'de, Rize'de hemşerilerimiz Sayın Erdoğan'ın, Bahçeli'nin, benim, İzmir'de Dervişoğlu'nun hemşerileri belediye başkanı seçiliyorken eş genel başkanın, yani orada bulunan Tülay Hatimoğulları'ndan bahsediyor, onun kentinde ya da Selahattin Demirtaş'ın Diyarbakır'ında seçilen belediye başkanına kayyum atıyorsanız anayasaya uymuyorsunuz demektir dedi ve yeni anayasa tartışmalarına ilişkin Erdoğan için anayasayı herkesle konuşuruz ama Erdoğan'a anayasa yapmayız dedi.
Gelin yeni bir anayasa yapalım diyene biz şunu söylüyoruz. Elbette bu ülkenin sivil, demokratik, katılımcı, özgürlükçü bir anayasaya ihtiyacı var. Ama önce bir mevcuta ne yaptın diye bakarlar. Anayasalar aşkın zamanlı metinlerdir. Kuşatıcı metinlerdir. Mucizevi kıyafetlerdir topluma dikilmiş. Kim giyse üstüne uyar. Siz eğer anayasayı her doğana göre yaparsanız o her doğanı kapsar, herkese uyar. Aleviye de Sünniye de uyar çünkü mezhep ayrımı yapmaz. Kürt'e de Türk'e de Laz'a da Çerkez'e de uyar çünkü etnik ayrımcılıklara karşı mücadele eder. Eğer anayasayı gerçekten eşitlikçi yaptıysanız dezavantajlı grupları kapsar. Her doğana yapılan anayasa her doğana uyar. Ama Erdoğan'a yapılan anayasa 8 sene sonra Erdoğan'a da uymamaktadır. 8 sene sonra Erdoğan'a da uymamaktadır. Zaten tüm toplumu değil bir kişiye dikilen kıyafetin tüm topluma uymadığı gibi o kişiye de uymayacağı, zaten çok da kıyafeti anayasayı kuşatmasını istemediği ortada. O zaman yenisine ne gerek var deniyor. Ben bu haklı serzenişi, haklı korkuyu anlıyorum. Ve şunu söylüyorum. Ben son 31 Mart seçimlerinde 47 yıl sonra birinci parti olmuş Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıyım. Sırtımda 17,5 milyon yükün, 17,5 milyon oyun yükü, 83 milyonun sorumluluğu var. Ben çağrıldığım bir masaya bugün gider oturursam bir başıma otururum. 17 milyon 499 kişi ayakta kalır. Bırakın başkanı, kızım bile baba orada ne işin var der. Ama 17 milyon 499 kişiyi o masaya oturtabilirseniz ne işin var otur buraya dersiniz.
O 17 milyon 499 kişinin sadece bize oy veren, muhalefete oy veren her bir bireyin rızasını bir yeni anayasada oluşturmak mevcut anayasaya tam uyum gerektirir. Mevcut anayasaya uyuyorsanız arkadaşlarımız içeride değil demektir. Uyuyorsanız İstanbul Sözleşmesi'nden tek imzala çıkılamıyor demektir. Uyuyorsanız anayasal bir hak olan gösteri, toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı fiilen ilga değil demektir. ODTÜ'deki devrim stadı öğrencilere kapalı olduğu müddetçe, Boğaziçi'nde kayyum görev yaptığı müddetçe, Manisa'da, Osmaniye'de, Rize'de hemşerisilerimiz Sayın Erdoğan'ın, Sayın Bahçeli'nin, benim İzmir'de Sayın İYİ Parti Genel Başkanı Dervişoğlu'nun hemşerileri belediye başkanı seçebiliyorken, eş genel başkanın kentinde ya da Selahattin Demirtaş'ın Diyarbakır'ında seçilen belediye başkanına kayyum atıyorsanız anayasaya uymuyorsunuz demektir. Bazılarının belediye başkanı seçebildiği, bazılarının belediye başkanı seçemediği yerde anayasada eşitlik ilkesi varsa da uyulmuyor demektir. O yüzden bunların bir bütün halinde ben anayasa masasına oturmak için sabırsızlanıyorum. Ama önce oturması gereken 17 milyon 499 tane seçmenim ve toplam bütün muhalefet seçmenleri vardır. Muhalefete bu güvenceyi verecek bir yönetim anlayışına dönülebilirse, ayaktaki antidemokratik prangalardan kurtulunabilirse ve bütün bir süreç tam anlamıyla anayasaya, kurumlara, anayasa mahkemesine bile karşı çıkan bir müttefiklik ilişkisi bu yaklaşımından uzaklaşabilirse Cumhuriyet Halk Partisi sivil bir anayasa yapar, aşkın zamanlı bir anayasa yapar. Her doğan için anayasayı herkesle konuşuruz ama her doğana anayasa yaparız. Erdoğan'a anayasa yapmayız.
Kemal Kılıçdaroğlu'yla Özgür Özel arasındaki en temel fark ne biliyor musunuz? Aslında halkın, işte iktidarın en kritik meselelerindeki korkularını Özgür Özel siyaseten hani biz bunun farkındayız kısmını başarması. Yani o dil, o hem muhalefete yönelik destekleyici, aynı zamanda iktidarı Uyarıcı olan bir dilin Özgür Özel'de olduğunu söylemek gerekiyor. Yani hakkı teslim etmek gerekiyor. Ve bu sadece yani yeni anayasa meselesinde değil, diğer başlıklarda da Özgür Özel'in bence aslında yaklaşımı takdire şayan. Bunu birkaç program önce de söylemiştim. Yine tekrar ediyorum. Tabii ki iktidarın yeni anayasayı yani halk için istediğini düşünmeyenlerden biri de benim. Ama tabii ki de burada ana muhalefetinde gerçekten şu anda yani izlediği yolu takdir etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bu arada hem Özgür Özel hem de aynı zamanda DEM Parti'nin eş genel başkanı da TMMOB'un 48. Genel Kurulu'ndaydı. Yani Özgür Özel'den önce Tülay Hatimoğulları bir konuşma yaptı. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.